Arkadaşlar herkese merhaba. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılacak. Hemen detaylar için bakmış olalım. Burada yine 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması yine esas almak suretiyle alım yapılacak. Bu şekilde şartlarınız uyuyorsa kesinlikle yine bu ilanı kaçırmıyorsunuz. Tabi eğer şartlarınız uymuyorsa diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel tabi alımlar adına yeterli olacak. Şöyle genel şartlar içinde tabi taşıyor olmanız gereken yine madde bazında şartlar var. Detaylı incelemiş olacaksınız. Örnek olması adına bakmış olduğumuzda örneğin herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız ya da erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış muaf veya tecilli olmak. Bunun haricinde yine vardiyalı çalışmaya engel bir durumun bulunmaması. Yine bakmış olduğumuzda burada KHK ile kamu görevinden çıkarılanlar burada yine başvurularını yapamıyor. Ve 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubuna ait lisans mezunlar adına P3 puan türünden esas almış olacak ve asgari en az 60 ve üzeri puan almış olmanız şarttır gibi genel şartları tabi taşıyor olacaksınız. Bunun haricinde başvuru şekli yeri içinde bakmış olduğumuzda tüm istenilen belgelerle birlikte üniversitenin personel daire başkanlığına şahsen başvuru yapıyorsunuz. Tabi bunun haricinde yine posta veya diğer yollarla yapılan başvurularda kesinlikle kabul edilmeyecek veya işleme alınmayacak. Bu şekilde tabi detayları yine incelemiş olacaksınız. İstenilen belgeler peki neler? Bunlara da tabi şöyle detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Örnek olması adına bakmış olduğumuzda başvuru formu veya diploma veya mezuniyet belgesi, KPSS sınav sonuç belgesi şeklinde istenilen belgeleri üniversite tarafına iletmiş olacaksınız. Ve bu başvurunun tabi sonunda yine sözleşme yapmaya hak kazanan adaylar ilgili alanlarda 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle ve yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın bu şekilde alım yapılacak. Ve tabi bu kadar şartları saydık ilan detayları için. Pozisyon için peki neler var? Burada tabi toplamda 10 adet lisans düzeyinde hemşire alımı yapılacak ve KPSS B grubuna ait P3 puan türünden esas almak suretiyle asgari tavan puan şartı aranıyordu ve yüksek öğretim kurumlarının hemşirelik lisans programından mezun olmanız alanında yine mesleki deneyime sahip olmak şeklinde aranılan nitelikler itibariyle tabi şartları taşıyor olacaksınız. Ve tabi burada yine başvuru takvimi içinde bakmış olduğumuzda ilan başvuru tarihi 12 Haziran'da 3 Temmuz'da bitiyor. Asıl ve yedek adayların listesi 7 Temmuz'da. Asıl yine kazananların belge teslim tarihi ise 14 Temmuz itibariyle mesai bitimine kadar devam etmiş olacak.
Ve bunun tabi haricinde yine sonuçları son başvuru tarihi takip eden en geç 3 iş günü içerisinde üniversite tarafından ilan ediliyor. Tabi burada yine ilan edilen pozisyon için belirtilen adedin 2 katı aday da yedek aday ayrıca belirleniyor. Ve ayrıca tabi burada yine sözleşme yapmaya hak kazanan adaylar için arşiv araştırması yapılacak. Söz konusu olumlu olması halinde sözleşme yapılacak. Ve ataması yapılanlar adına evraklarını tabi teslim edenler için atama işlemleri bu şekilde tamamlanmış olacaktır. Bu şekilde tabi umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Eğer sizlere yönelik bir ilan duyurusu değilse lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel alımlar adına tabi yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Lütfen detaylı bir şekilde ilan metnini incelemeden önce videoyu baştan sarmak suretiyle detaylı bir şekilde inceliyor ve bu şekilde başvuru işlemlerine bakmış olacaksınız. Umarım tabi hakkınızda hayırlısı olur. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.